Xanthos, yaklaşık iki bin yedi yüz yıllık geçmişi olan Eşen Çayı'nın doğusundaki iki tepe üzerinde kurulmuş, milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren sürekli yaşanılan bir şehir olmuştur. Xanthos, Kaş'a kırk beş, Fethiye'ye altmış üç, Patara plajına ise yaklaşık on üç kilometre uzaklıktadır. Likya Birliği'nin en büyük şehirlerinden birisi olan ve tarihi boyunca sayısız işgale maruz kalan Xanthos kenti, Perslerin, Atinalıların, Büyük İskender'in, Mısırlı Ptolemaios'un ve Suriye Kralı üçüncü Antiochos'un himayesine girmiştir. Kentin yaşadığı en trajik olaylardan birisi milattan önce altıncı yüzyılda Pers istilası sırasında yaşanmış. Kentin savaşçıları işgale daha fazla dayanamayacaklarını anlayınca eşlerini, çocuklarını, mallarını ve kölelerini kaleye toplayıp yaktıktan sonra surların dışına çıkmış ve Perslilerle savaşarak can vermişlerdir. Tiyatro ve on iki Tanrılar Agorası da denilen Batı Agora'dan kentin dini ve ticari merkezi olan Doğu Agorası'na doğru uzanan Decumanus olarak da adlandırılan büyük kireç taşlarından yapılmış ana caddenin genişliği yaklaşık on iki metredir. Ana caddenin sonunda Nekropol ve Bizans Bazilikası yani kilise bulunmaktadır. Burası kilise. Kilisenin zeminindeki mozaikler günümüze kadar ulaşabilmiş. Bundan dolayı ziyaretçilerin içeride dolaşması engellenmiş durumda. Aynı zamanda mozaiklerin deforme olmaması için de zor yıpranan bir örtü ile örtülmüş ve üzerine küçük çakıl taşları dökülmüş. Demir korkuluk ziyaretçilerin içeriye geçmemesi için korunmuş durumda. Üzerinde yazıtlar olan birçok sütun günümüze kadar korunabilmiş durumda, ancak tabii çoğu ortadan kalkmış. Nekropol bölgesi çalılıklar içerisinde. Bundan dolayı kışın veya bahar aylarında gezmek daha uygun. Tamamında bilgilendirme yapılmamış. Bu kaya mezarının üzerinde içinde yatan kahramanın hayatına dair kabartmalar var. Likya stili kapak ortadan kırıldığı için içeriden destek yapıldığı görülüyor. Görebiliyorsunuz şöyle.
Kapağın kırılmış hali bu taraftan daha net görülüyor. Parçalanmaması için destek yapmış, yapılmış. Nekropol alanında çalılıklar içerisinde birçok kaya mezarı mevcut. Kaya mezarları genellikle Likya tipi kapakla üstü kapatılmış durumda. Burası surların dışarısındaki bir yer. Surları karşıda görebiliyoruz, surların kalıntılarını. Burası da keşfedilmeyi bekleyen bir yer sanırım. Girişi kazılmış. Orijinal e, tuğla e, imalat karşımızda duruyor. Ancak devamı kazılmamış. Kazılıp keşfedilmeyi bekliyor. Ne oldu belirsiz yani. Ben de bilmedim, bilemedim. Bir bilgilendirme levhası da yok zaten. Başka bir tane kaya mezarı, bir kısmı kırılmış durumda. Evet, başka bir tane daha var. Üst kısmı, kapak kısmı yok olmuş. Hemen hemen tamamen yok olmaya yüz tutmuş sanki. Evet, en büyük ve çok uzaktan da görülebilen bir kaya mezarı. Bir, birçok var burada. Ancak uzun bir tane var. Bu bir yekpare bir kayaya oyulmuş tamamı. İçerisi de epeyce gelişmiş. Herhangi bir bilgilendirme levhası yok bu arada. Bu, buraya ulaşmak için epeyce yürümeniz gerekiyor. Tabii çalılıklar içine, içerisinden geçiliyor. Ancak bir patika yol var buraya gelmek için. Evet, bütün ihtişamıyla duruyor halen.
Bahar aylarında gelmek daha güzel olur haliyle. Hem bir kır gezintisi hem de bu arkeolojik artık tarihi kalıntıları görmek için. Yazıt var şurada görünüyor. İçerisine ateş yakmışlar zamanında çobanlar herhalde. Bu genellikle görülen bir şey. Kaya mezarlarında nerede gördüysem hep içerisine ateş yakılmış durumda. Xanthos'u gezerken dikkatimi çeken en önemli şeylerden bir tanesi de şehrin hemen hemen her tarafında görülebilecek olan su şebekesine ait e, borular. Bunlar toprak kilden yapılmış borular. Ancak günümüze kadar ulaşabilmiş görünüyor. Burada yürüme alanı ve yürüme alanındaki kırılmış boru kalıntılarını görüyorsunuz. Evet, başka bir tane yine. Bu da toprak üzerinde korunmaya muhtaç. Xanthos'un simgesi haline gelmiş Harpy kaya mezarları, Harpy mezarları olarak adlandırılan mezarlar. Bunlardan uzun olanı yaklaşık on bir metre yükseklikte ve şapkanın altındaki kısım bin sekiz yüz kırk sekizde Charles Fellow tarafından İngiltere'ye götürülmüş durumda. Bugün orijinaline uygun şekilde yapılmış olan kabartmalar alçıdan yapılmıştır. Orijinali British Museum'dur. Xanthos'ta yaklaşık iki bin iki yüz kişi kapasiteli bir de tiyatro bulunmaktadır haliyle. Bütün eski kentlerde olduğu gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın sakın. Teşekkür ediyorum.